Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim 2 katları artı 2, 3 numara şiş kullanacağım. İpim Alize Baby'nin bebe yünü ipi arkadaşlar. Modelimi gösterebilmem için gerekli olan ilmeğimi attım. Bir ters bir düz olarak lastiğimi ördüm. Dilerseniz örgümüze geçelim. Çok kolay, çok güzel. Kolay mı kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma aldım ve 1 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. İp arka tarafa aldım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ipi kendi tarafıma aldım. Bir ters ve bir ters, iki ters ve 2 düz olarak sıramı tamamlayacağım. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. İpi kendi tarafıma aldım ve 2 ters, İpi arka tarafa aldım, 2 düz. Bu sıramız bu şekil devam edeceğiz. 2 düz ve 2 ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi bir ters ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimle düz ilmeğimin yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Tersi arkaya takıyorum. Ön ilmeğimi, düz olan ilmeğimi öne takıyorum ve düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeğimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi öne alıyorum.
İpi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeğimi öne alacağım. Ters ilmeğimi arka tarafa alacağım. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi ipi kendi tarafıma aldım ve ters olarak örüyorum. Düz ve ters ilmeklerimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi düz olarak düz ilmeğimi öne arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi öne alıyorum. İpi kendi tarafıma alarak ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Ters ilmeğimi arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Düz olan ilmeğimi arkaya takıyorum. Ters olan ilmeğimi öne takıyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arkaya alıyorum. Ön ilmeğimi, düz olan ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Düz olan ilmeğimi arkaya takıyorum. Ters olan ilmeğimi öne takıyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ters yüzündeyim. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Evet, ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
2 ters, 2 düz olarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ön yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ilmeğimle düz ilmeğimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum. Ters ilmeğim arkada. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi arkaya alıyorum. Ters ilmeğimi öne alıyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ters ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olan ilmeğimi öne alıyorum. Arkaya alıyorum, pardon. Ters ilmeğimi de öne alıyorum. İpi kendi tarafıma alarak ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olan ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi öne alıyorum. İpi kendi tarafıma alarak ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Ters olanı ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Düz olan ilmeğimi öne alıyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini tekrar değiştiriyorum. Düz ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi ön tarafa alıyorum. İpi kendi tarafıma alarak ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz ortaya çıktı. Tekrar devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters ve 2 düz. 2 ters ve 2 düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters ve 2 düz ilmeğimi ördüm. 2 ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi 2 düz ve 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz ve 2 ters. Çok kolay, çabuk ilerleyen, kolay mı kolay bir örgü modelimiz. Yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgü modelimiz. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak, sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimin yine yerlerini değiştireceğim. Ters ilmeğimi arkaya takıyorum. Düz olan ilmeğimi öne takıyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi arkaya takıyorum. Ters ilmeğimi öne takıyorum. İpi kendi tarafıma alarak ters ilmeğimi ters olarak, düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Yine ilmeklerimi tekrar değiştirelim. Ters ilmeğimi arkaya takıyorum. Ön düz olan ilmeğimi öne takıyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi öne takıyorum. Düz ilmeğimi arkaya, ters ilmeğimi ipi kendi tarafıma alarak ters örüyorum. Düz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimi tekrardan değiştirelim. Ters ilmeğimi arkaya takıyorum. Düz ilmeğimi öne takıyorum ve düz ilmeğimi düz olarak, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar değiştirelim. İki sırada bir bağlama yapıyoruz arkadaşlar böyle. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi şişime aldım ve düz olan ilmeğimi de önüne aldım. Düz olarak ilmeğimi düz ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar yine değiştirelim. Ters ilmeğimi ipi kendi tarafıma alarak ters örüyorum. Düz ilmeğimi de düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi de düz, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, çok kolay, çok güzel, çabuk ilerleyen güzel mi güzel bir örgü modelimiz. İki taraflı kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim size. Şöyle eproli batik iplimle yaptım arkadaşlar bu örgümüzde. Bu da çok güzel oldu, renkli renkli. Evet, modelimizin iki yönünde kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, çeyizlik yeleklerinde, şallarda kullanabileceğimiz güzel güzel, kolay, basit, çabuk ilerleyen bir örgü modelimiz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazarsanız, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.